Bağlantısızlık Hareketi 1960'lardan itibaren dünya siyasetinde yeni bir aktör olarak ortaya çıkan Bağlantısızlık Hareketi, Doğu ve Batı bloklarının dışında yer alan ülkelerin bir gelmesiyle oluşmuştur. Bu hareketin ortaya çıkmasında Kore Savaşı sonrasında bağımsızlığını kazanan Hindistan, Yugoslavya ve Mısır gibi ülkeler önemli rol oynamıştır. Hareketin ilk kıvılcımı, 1955'te Endonezya'nın Bandung şehrinde düzenlenen Bandung Konferansı'nda ateşlenmiştir. Bu konferansın amacı, yeni bağımsızlığını kazanmış Afrika ve Asya ülkelerinin, Soğuk Savaş'ın iki büyük gücü olan ABD ve SSCB
Karşılarında.
Bağlantısızlık Hareketi, hiçbir askeri ittifaka veya bloğa bağlı olmayan, tarafsız bir politika izleyen ülkelerin bir gelmesiyle oluşmuştur. Hareketin ilk örgütlenmesi, 1961'de Yugoslavya lideri ve Mısır Devlet Başkanı Nasır tarafından başlatılmıştır. Ancak büyük devletlerin Birleşmiş Milletler'deki veto hakları ve hareketin içerindeki farklı görüşler, Bağlantısızlık Hareketi'nin etkinliğini sınırlamıştır. 1889 ila 1964. Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinde önemli bir rol oynayan, İngiltere'de eğitim gördükten sonra ülkesine dönmüş ve Hindistan Ulusal Kongresi'nin başına geçmiştir. İngiliz sömürüsüne karşı mücadele veren, 1942'de tutuklanmış ve İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar hapiste kalmıştır. Hindistan'ın bağımsızlığının ardından ilk başbakanı olan 1964'e kadar bu görevi sürdürmüştür. Metinden hazırlanan soru cevaplar. Bağlantısızlık Hareketi ne zaman ve neden ortaya çıktı? 1960'lardan itibaren Doğu ve Batı bloklarının dışında yer alan ülkelerin, Soğuk Savaş'ın etkilerinden korunmak ve bağımsızlıklarını korumak amacıyla bir gelmesiyle ortaya çıkmıştır. Bağlantısızlık Hareketi'nin ilk kıvılcımı ne zaman ve nerede ateşlendi? 1955'te Endonezya'nın Bandung şehrinde düzenlenen Bandung Konferansı ile. Bağlantısızlık Hareketi'nin temel amacı nedir? Hiçbir askeri ittifaka veya bloğa bağlı olmadan, tarafsız bir politika izlemek ve ülkelerin bağımsızlığını korumaktır. Bağlantısızlık Hareketi'nin ilk örgütlenmesinde etkili olmuştur. Yugoslavya lideri ve Mısır Devlet Başkanı Nasır. Bağlantısızlık Hareketi'nin etkinliğini sınırlayan faktörler nelerdir? Büyük devletlerin Birleşmiş Milletler'deki veto hakları ve hareketin içerindeki farklı görüşler. Kimdir? Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinde önemli bir rol oynamış, Hindistan'ın ilk başbakanı olmuş bir siyaset adamıdır. Ne zaman ve nerede doğmuştur? 1889'da Hindistan'da doğmuştur. Hangi siyasi partiye liderlik etmiştir? Hindistan Ulusal Kongresi. Neden tutuklanmıştır? İngiliz sömürüsüne karşı mücadele ettiği için. Ne kadar süre başbakanlık yapmıştır? 1947'den 1964'e kadar.